Aracımızın kilometresi 124.501. İşlemlere başlıyoruz. Peugeot 301. Arabada efsane bir şekilde uğultulu ses vardı. Şimdi tekerimizi çevir. Lastiğin de içinde bir şey var.
Taş var abi.
Bak. Tekrar alalım aynı sesi. Çevir. Mükemmel bir şekilde uğultulu sesimiz var. Sağ arka. Sol arkaya geliyorum.
Var.
Bir tanesi sağlam olsaydı en azından sesi kıyaslardık. Böyle olması gerekiyor diye. Net teşhis yapabilmek için mesela ben bu aracı yolda giderken şarj dinamosunun bilyasında veyahut da gergilerinde falan da bir problem olabilir mi diye yolda o sesi duyana kadar hızımı arttırdım ve kontağımı kapattım. Siz bunu yolda denemeyin çünkü direksiyon kilidiniz kilitlerse büyük kazaya sebebiyet verebilirsiniz. Ön takıma falan bakmadan arka iki tekerimizin de teker bilyasında arızalı olduğunu görüyoruz. Fren diskimizin buradan perişan vaziyette, bitik vaziyette olduğunu tespit edebiliyoruz. Şöyle motorun üst kısımlarında pek fazla yağ kaçağını göremiyorum ama karter kısmında muhtemelen tapamızdan gelebilir ve şöyle yan tarafa baktığımda ön krank keçemiz de temiz duruyor. Bu araçların tapaları özellikle böyle 1.4 HD'yi, 1.6 HD'yi veya TDC'yi kullanıyorsanız tapalar fazla sök taka meyilli değil. Böyle 2-3 bakımda bir değiştirin. Bir arka kampana sökeceğiz diyoruz veya bir balata değiştireceğiz diyoruz ama bazen işler istediğimiz gibi gidemeyebiliyor beyler. Bunları araç sahiplerini daha çok bilgilendirmek için çekiyoruz. Şimdi bakın diğer tarafın kampanası bak lık diye söküldü. Ağzında fatura yapmış ama az yapmış demek ki. Buraya kadar yapılmamış. Buranın somunları vesaire sökülü olmasına rağmen aşkına var mı çare gönlümde bunca yare. Şimdi şak deyip atması gerekiyor. Şöyle alıyoruz. Şimdi bu ne taraf? Diğer taraf. Diğer tarafın daha kısa olması gerekiyor mesela. Aynen. Bunu da karıştırmamak için mesela şoför tarafı uzun oluyor. Yolcu tarafı kısa oluyor. Burada araç mühendisleri şoföre kıyak geçmiş beyler. Sök. Malı söktük. Triger kayışı için işlemler başladı. Motor takozumuzu söktük. Altını sehpa ile besledik. Tabii ki de tahta takoz koyduk ki yağ karterimize zarar vermeyelim diye. Bu aracın devir daimi güzel çıkacak bence. Çünkü aracımızda antifriz mevcut.
Gevşememesi imkansız. Niye biliyor musun? Bu burada takılı kalıyor ya. Bunu geriye yitersen o zaman gevşetirsin elle.
Ha.
Orada öyle bırakırsan gevşetemezsin elle.
Biliyoruz. İlaç veriyordu. Örgütteki dağılma bu şekilde yaşanmasın diye yeniymiş gibi göstermeye çalıştılar.
Bak bunun sırtını gösterelim.
O çabayı da gördük. Bundan sonra artık.
Anında çözmeye başladı. Aracımızın temizlik ve sente ayarını yaptıktan sonra birincisi.
Sen direkt kitlememiz.
Evet. Dur, Grang'ı da paylaşayım. Aynen. Tamam. Gördü gördü. Çekebilirsin. Aşağıdan çekiyor. Aynen. Tertemiz. Ufacık oda. Ekibe bakar mısın abi? Bir de ben. <laughs> Zor sığıyor zaten.
Kişi daha yok mu abi?
Aynen. 2-3 kişi daha varsa yardıma gelsin beyler. Kankacığım araç sahibi de izleyecek ya. Şu aldığım takozun markasını bir getir hemen bir paylaşalım.
Çabuk ol. Hala buradasın.
İnsanların güveninin birbirine kalmadığı bu dönemde bazı şeyleri biraz daha şeffaf yapmak gerekiyor.
Uçuraklarda
Hepiniz haklısınız. Bu konuda hepinize hak veriyorum. Şöyle marka çıktı.
Etiketi de burada.
Yavrum benim be. Orijinal mal var ya.
Orijin severiz.
Orijin severiz. Aynen öyle. Aslında fiyatlar biraz daha uygun olacak. Her şeyi orijin takacak.
Açayım mı?
Aç içini. Bak orijinalin paketinden nasıl çıkıyor mesela kule takozu. Parçala kankacığım. Bunlarda bir de sağ sol değişmiyor değil mi?
Komple.
Aynen sipariş atarken oradan baktık.
Evet, değişmiyor. Ama amatörde de değişmiyor.
Bak bu ta şeye kadar koymuşlar. Amasörün üzerindeki puluna kadar.
Aynen.
Bak bu bilyası. Bu o üstünün.
Şu üst kulenin somunu.
Aynen öyle.
Şu altın somunu.
Aynen öyle abi, her şeyini koymuşlar.
Takoz.
orijinal olunca demek ki koyuyorlar.
Komple set.
Aynen öyle. Mal boncuk. Hadi sökelim. Ben şimdi şunu alttan tutayım. İnşallah amasör dönmez. Tamam. Düşmedi ha. Yo iyi. Neyse düşerse eceliyle düşsün bakalım.
Düşer o. Ayağına düşmesin.
Yok. Bak. Aa bak bak bak. Gördün mü Yusuf?
Evet.
Anladın?
Böyle.
Lavuk pulu takmamış. <laughs> Bu lavuk şimdi beyler.
Oralar sansürlü.
<laughs> Oraları sansürlüyor.
<laughs>
Şimdi tekrardan burayı toplayacağız. Şimdi pardon sökeceğiz. Ben yoğurdum burada. Ufak bir gezi çapına çıkmıştım.
Şey tutuyor ha.
Bak bak bak. Aha Engin.
Şey tutuyor.
Engin sana ne oldu?
Aşk geldi, çalışma aşkı geldi.
Yemin ediyorum aşk geldi. Bu çocuk hayatta elini bir şeye değmez. Bir şeyin yok değil mi?
Yok.
Beyler buralar karışmadan biz buraları bir toparlayalım. Videoda diyor detaylı gösterecek misin diyor. Bak değiştirdik falan filan diye diyor. Ben de gerek yok demiştim ama
Sonra kızıyorsun abi.
gene de göstermiş olduk. Arka teker bilyalarımız da orijinal beyler. Çakacağımız öyle dandik marka değil. Garantili. Böyle düzgün mal kullandığın zaman garanti var. Hoppala. Bilyamız nerede? Hemen burada.
Ben görmedim ki ustalığını. <laughs> Nasıl ama reis? <laughs> Ustalığını görmedim.
Sekmanı çok cins bunun. Onu da göstereyim. 3 kişi zor söktük diyeceğim de şimdi linç yemeyelim sonra. Çünkü sekmanı takacak şey yok. Delik yok. Takarken rahat da sökerken gördüğünüz gibi buradan sekman pensesi falan herhangi bir şey yok. Yaklaş kanka, biraz daha netleyelim şöyle. Eski parçalarımız hemen burada. Amortisör üst kule takozunu değiştirdim. Orijinaliyle bilyası falan komple set halinde, kit halinde. Askırotumuzu taktık. Güzel bir marka. Salıncaklarımız değişti. Sağlı sollu. Bu tarafta aynı şekilde ön tarafında diskini taşlattık. Balatasını sıfır. Şöyle aradan girebilir miyim dedim ama şuradan birazcık gözüküyor beyler. Bunlar da değişti. Tabi triger kayışımız, devir daimimiz, antifrizimiz. Hatta antifrizin havasını aldığımdan dolayı şurada gözüküyor, değişti. V kayışımız güzel olduğundan dolayı çatlağı patlağı yoktu. Değiştirmedim. Sadece en son kalan işlemim şuradaki karter tapamdan yağ geliyor. Bunu da yaptıktan sonra araçla teste çıkacağım. Randımanlı sıkmıyor. Bu yağ karterlerini tornacılar dahi yapmıyor. İçerideki yüksük dönüyor diye. Sac olduğu için, et payı az olduğu için orijinal yağ karteri aldım, taktım. Orijinalin içerisinden tapa çıkmadı beyler. Bunları bilgi amaçlı paylaşıyorum sizlerle. Beyler aracımızın ilk marşına basıyoruz. Allah nasip ederse. Orta halli bir ağır bakım yaptık. Maşallah. Tık marş aldı. Arıza lambası falan var mı Yusuf? Çok şükür ekranımız çiçek paket. 124.500'de bu aracın triger kayışı devir daimi değişti. Bir istop et, tekrar basalım, sonra yağ kaçağımız falan var mı alttan ona bakalım.
Sıvı contalar dahi daha tam donmadı. Yaklaşık bir saat bekledim ama bir saat bunlar için normalde yeterli değil. Aracımız yıkandı, temizlendi ve teslime hazır. Bir sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. 35 metrekare Murat Usta. Sevgi ve saygılarla beyler. Hoşça kalın.